Önce yazdım. Bakayım nasıl yazmışım. Okuyayım. Bugün yazdım. Ee, bugün Perşembe dört, yok üç. Bugün üç, yedinci ayın üçü, üç Temmuz Perşembe günü. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Yeni yazdım. Az önce bitirmiştim. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Bakayım nasıl hitap ediyorum. Para da ihtiyaç, gelir geçer. Hayat arkadaşın gönülden seçer. Seven kavuşunca güller de açar. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Aşkın deryasında yüreğim yandı. Aşkın deryasından yüreğim yandı. Aklımda çıkmazsın her anın andı. Aşka dayan yürek deryada sandı. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Gökçeoğlu sever, akına, aşkına yanar. Gökçeoğlu sever, aşkına yanar. Sevdasına dalar, dokunma kanar. Kadere yazılmış, sevmiştir sanar. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Ben bu kıta hoşuma gitti, bir daha okuyacağım. Gökçeoğlu sever, aşkına yanar. Sevdasına dalar, dokunma kanar. Kadere yazılmış, sevmiştir sanar. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her zaman sayfanıza geliyor. Yorum da yazabilirsiniz. Bekliyorum. Yorum da yazabilirsiniz. Bekliyorum. Teşekkürler, saygılar sunuyorum.